on beş Temmuz askeri darbe girişiminde şehit olan vatandaşların ailelerine ve gazilere destek olmak amacıyla resmi gazetede yayımlanan genelge ile başlatılan yardım kampanyasına Hatay'ın iş dünyasından büyük destek geldi. RORO Kombine Taşımacılık A Ş Yönetim Kurulu tarafından üyelerin desteğiyle toplanan yirmi beş bin liralık yardım Başbakanlık kampanyasına aktarıldı. RORO Kombine Taşımacılığın Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Güler ve diğer yönetim kurulu üyeleri yapmış oldukları bu yardımın dekontunu Vali Topaca'ya verdi. Darbe girişiminde şehit olanlar için Türkiye'nin her tarafından vatandaşların imkanlarını seferber ederek gösterdikleri yardımlaşma ve dayanışma konusundaki çabasını her türlü takdirin üstünde olduğunu belirten Vali Topaca, millet olmanın gereği olarak yapılan bu yardımdan dolayı RORO Kombine Taşımacılık Yönetim Kurulu'na teşekkürlerini iletti.